Merhaba sevgili öğrencilerim. Dersimiz matematik. Konumuz veri toplama ve değerlendirme. Çocuklar, veri toplama ve değerlendirme dediğimizde aklımıza tablo gelecek. Yani tabloyu öğreneceğiz. Tabloda verileri göstereceğiz ve bunları değerlendireceğiz. Bakalım önce tablonun tanımına. Nesne ve olayları karşılaştırmak için hazırlanan, üzerinde sayıların bulunduğu çizelgeyi tablo diyoruz. Nesne ve olaylar var. Nesneleri koyduk mesela. Bunların sayılarını bulduk ve bunları karşılaştırıyoruz çizelgemizde. Çizelgeyi görünce göreceksiniz. Çocuklar bakın, Cemile ile Ayberk'in oyuncakları tablosu. Bir oyuncak tablosu. Bu oyuncak tablosunda oyuncaklar demişiz, altına yapmışız, sayısı demişiz, altına yazmışız. Oyuncaklar ve sayısı: ayı 6 tane, top 8 tane, kız bebek 5 tane. Peki bunların arasında nasıl bir değerlendirme yapabiliriz? Örnek veriyorum. Mor top 8 tane, kız bebek 5 tane. Mor top kız bebekten ne kadar fazladır diye sorabiliriz. Mor top 8 ise 5'e göre fazla mıdır? Fazladır. Ne kadar fazladır? 8 5'ten ne kadar fazladır? 8'den 5'i çıkararak 3 fazlayı bulabiliriz. Bunları gösteriyor bize. Gelelim ikinci tablomuza. Arabaları gördük mü? Evet, sarı araba, kırmızı araba ve yeşil araba. Evet, ne bulacağız görelim. Arabaları renklerine göre sayacağız ve tablomuzu oluşturacağız. Arabaların renklerine göre arabaların renk tablosunu oluşturacağız zannediyorum ki. Arabaların renk tablosu. Çocuklar, arabaların renklerine göre arabalar demişiz. Buraya koymuşuz. Sayısı demişiz. Altına yazmışız. Arabaların renk tablosu. Başlıkları dikkat edin. İlk harfler hep büyük yazılıyor. Çünkü tablo burada bir isim. Bu da bir tablo ismi. Değil mi? Tablo adı. Onun için unutmayalım. Gördüğümüz gibi belirledik bunu. Ben alt alta yaptım tabloyu. Bir de yanına da az önceki sayfadaki tabloyu getirdim. Gördüğünüz gibi bu iki tablo da aynı tablo sevgili öğrencilerim. Birinde yan, diğerinde alt alta. Gördüğünüz gibi burada sayıların altına bakıyoruz. Burada da yandan bakıyoruz. Herhangi bir fark yok. O zaman hemen sorulara geçelim. Yeşil araba kaç tane? Yeşili buluyoruz. 3. Buluyoruz. 3. Kırmızı araba kaç tane? Kırmızı arabayı buluyoruz. 5. Kırmızı arabayı buluyoruz. 5.
Sarı araba kaç tane? Sarıyı buluyoruz. 4. Sarıyı buluyoruz. 4. İki tabloda da gösteriyorum. Toplam kaç araba vardır? Toplam 4, 3 ve 5 arabalar vardı. Bunu 4 ile 3'ü toplayalım. 7, 5 ekleyelim. 12. Tebrik ediyorum. 12 araba vardır. Geldik diğer slaytımıza. Sevgili çocuklarım. Günlere göre beslenme tablosu. Günlere göre beslenme tablosu. Bakın ilk harfler büyük. Günlere göre beslenme tablosu. Günlerimiz burada, besinlerimiz burada. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Pazartesi ne yemiş? Kek, meyve suyu, süt. Salı yumurtasını sandviç, zeytin meyve suyu. Çarşamba börek, meyve, ayran. Perşembe sandviç, salatalık, meyve suyu. Cuma peynir, zeytin, süt yemiş. Bu bir tablo. Bu tabloya göre bizim sorularımızı yanıtlayalım. Çarşamba günü beslenme listesinde neler var? Hemen çarşamba gününe geliyoruz. Börek, meyve, ayran yazıyoruz. Börek, meyve, ayran yazıyoruz. Hangi günler süt içilmektedir diyor. Bakalım pazartesiden başlayacağız. Gün gün bakacağız. Burada süt var mı? Var. Burada yok. Çarşamba yok. Perşembe yok. Cuma var mı? Var. Pazartesi var mı? Var. Cuma var. 2 gün. Hangi günler? Pazartesi ve cuma süt içilmektedir yazacaksınız. Hangi günler zeytin tüketilmektedir? Bakıyoruz pazartesiden yine başlıyoruz. Yok, var, yok, yok, var. Hangi günler? Salı ve cuma günleri. Salı ve cuma günleri zeytin tüketilmektedir. Hangi günler beslenme çantasında meyve suyu yoktur? Meyve suyu yoktur diyor. Meyve suyu olan günlere bakalım. Salı ve perşembe. Diğer günlerde var mı? Yok. O zaman pazartesi, çarşamba ve cuma günleri meyve suyu yoktur diyeceğiz. Gelelim çiftlikteki hayvanlar tablosuna. Bakın çiftlik var, hayvanlar var ve tablosu diyoruz. Çiftlikteki hayvanlar tablosu. Hayvan adları ve sayısı. Hayvan adları ve sayısı. Gördüğünüz gibi inek 6, koyun 8, tavuk 11, at 5, köpek 3 tane. Bunlar çiftlikteki hayvanların sayısı. Peki çiftlikteki hayvanların sayısına göre hangi sorular gelecek bakalım. Dikkat edin. Çiftlikte en fazla hangi hayvan var? Hemen şöyle bir bakıyoruz. En fazla size hangisi geliyor?
Tavuk. Güzel. Tavuk dememiz gerekiyor. Çiftlikte en az hangi hayvan var? Yine geldik tablomuza bakıyoruz. En az sayı 3. En az hangi hayvan var? Köpek. Devam edelim. Çiftlikte kaç tane inek var? Hemen ineği bulduk. Adını ve karşısına gidiyoruz. 6 yazmamız, 6 inek var dememiz gerekiyor. Gelelim diğer sorumuza. Çiftlikteki ineklerin sayısı tavukların sayısından kaç eksiktir? Burada bize bir işlem soruyor. İneklerin sayısı kaç? 6. Tavukların sayısı 11. Tavuklardan kaç eksiktir diyor inekler. Tavuklar fazla mı? Fazla. İnekler eksik mi? Eksik. Ne kadar eksik olduğunu bulalım. 11'den 6'yı çıkarttığımızda bize 5 sayısını veriyor. Demek ki inekler tavuklardan 5 eksiktir. İnekler tavuklardan 5 eksiktir. Çiftlikteki koyunların sayısı köpeklerin sayısından kaç fazladır? Geliyoruz koyunlara 8 tane, köpekler 3 tane. Koyunlar fazla mı? Fazla. Köpeklerin sayısına göre fazla. 8'den 3'ü çıkarttığımızda neyi buluyoruz? 5'i buluyoruz. Bu da koyunların köpeklerden kaç fazla olduğunu gösteriyor. 5 fazla. Zaten bakın 5 fazla, 5'e 3 ekleyin 8 yapar, koyunlara eşitlenir. Ne kadar fazla olduğunu da böylece gördünüz. Evet, çiçeklerimiz, bahçedeki çiçekler, kırmızı çiçek, sarı çiçek ve mor çiçek. Boyamadık bunları. Bunları sayarak her bir şekil bir sayıyı gösteriyor. 1, 2, 3, 4. Sarı çiçek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mor çiçek 5. Kırmızı 4, sarı 7, mor 5 yazacaksınız yanlarına. Şimdi gelelim sorularımıza. 1. Bahçede en çok hangi renk çiçek vardır? Sizce hangi renk var? Sarı. Hemen sarıyı boyayacağız. İkinci soru. Bahçede en az hangi renk çiçek vardır? En az kırmızı görmüştük. 4 tane. Hemen kırmızıyı boyayacağız. Evet, sarı çiçeklerin sayısı kırmızı çiçeklerin sayısından kaç fazladır? Sarı çiçek kırmızı. Sarı 7 tane, kırmızı 4 tane. Arasındaki fazlalığı bulmak için çıkarma işlemi yapmamız gerekiyor. 7'den 4'ü çıkarttık. Kaç kaldı? 3. Yani sarı çiçek 3 tane fazla. Hangi çiçekten? Kırmızı çiçekten.
Geldik diğer sorumuza. Dördüncü sorumuz. Kırmızı çiçeklerin sayısı mor çiçeklerin sayısından kaç eksiktir? Kırmızı 4 tane, mor 5 tane. 5'ten 4'ü çıkarırsak 1 eksik olduğunu buluruz. Morlar 5, kırmızılar 4 tane. Arada bir tane eksik kırmızı çiçek var. Kırmızı ve sarı çiçeklerin sayılarının toplamı, kırmızımız 4'tü. Sarı 7 idi. 7 ile 4'ü toplarsak 11 çiçek yaptığını buluruz. Diğer sorumuz, bahçede toplam kaç çiçek vardır? Bütün çiçeklerin toplamını soruyor. Sarı, kırmızı ve mor. 4, 7 ve 5. 4, 7 ve 5'i topladığımızda 16'yı buluyoruz. Nasıl yapıyorduk? Önce ikisini topluyoruz. 7'ye 4 ekliyoruz ya da 4'e 7. 11'i buluyoruz. Sonra üzerine 12, 13, 14, 15, 16, 5 tane saydığımızda 16'ya ulaşıyoruz. Sarı çiçeklerden kaç tane daha olursa sayıları 10 olur. Bize 10 tane çiçek bulmamızı istiyor. Demek ki 10 tane olacağına göre 10'u yazarız. Sarı çiçeklerimiz kaç tane? 7 tane. Eksi 7 deriz, çıkartırız ve 3 kalır. Bu da sarı çiçeğe 3 tane eklersek 10 edeceğini gösterir. İsterseniz hemen yapalım. 7 taneydi değil mi sarı çiçeğimiz? 7 tane. Üzerine 3 tane sayalım. 8, 9, 10. 10'a tamamlanmış oldu. Hoşçakalın çocuklar.